Merhaba arkadaşlar, ben Star ve bugün sizlerle beraber e, mod yapacağız Minecraft için. Sonra da oynayacağız. E, mod hayvanlarla e, alakalı olsun diyorum. Zaten modun e, fotoğrafını seçtim. Adı ne olsun modu? üç saniye. Wow, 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 wow. Ha. Hayvanlar. Hayvanlar. Tamam, hayvanlar, evet. Adı. Evet. En mantıklı yani. Yani en mantıklı bu olurdu. Ekleyelim bakalım. Mob, evet, mob'dan seçiyoruz. Buradan ne olsun? Tavuk olsun. Ben tavuk seviyorum. Edit diyelim. Skin ne olsun? Bunu editleyeceğiz asıl. Hmm. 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 Bu güzel, tamam. Atak. Damage. üç değil. Yani video gözükmüyor. Bende de gözükmüyor. Damage'i e, vuruşu yani. Bu kadar olsun. Ya anlamasam bile dolduracağım yani azıcık. Hepsi. Hı, run da. Dın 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 dın. Evet. Tavuklar çok güçlü değildir. Tavuklar çok güçlüdür. Ne atsın? Hmm. Hmm, düşünelim. Wither Skull Dangerous atsın. Sonra hmm. Bu player değil. Ee, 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 hmm, hmm, hmm. Onun yerine mesela nerede şu? Bir chicken olsun içinde, onu biliyorum da ne anlamda ben. Magma küp gibi sinir bozucu olsun. Sonra fantomlar gibi olsun. Ve şarkılar. Evet. Çok tuhaf olacak. Şimdi ee, sit. Ne, ne yesin? Tavuk. Evet, yani mantıklı bence. Tamam, ikili bir kamerada yerini değiştiriyorum ama tavuklar böyle olsun.
Damn, it's boring. There's no games on this cell phone. Huh?
Bir tane daha hadi at. Ne ekleyelim at diyorum. Ya şey artı hayvanlar eklemiyorum. Aslında sadece hayvan eklemek zorunda mıyız aslında ya? Evet. Ve aslında Creeper da iyi olabilir. Görünüşü nasıl? <laughs> Ama bu Creeper hoşuma gitti. Ya ışınlanabilsin. Bunlar kalsın. Su, güneş zamanlarında yansın. Ha. Hmm, vuramasın. Tamam. Bu çok iyi oldu.
Muhammed, seni öldürüyorum. Öldün sen.
Yine bir tane daha ekleyelim. Hayvan ama değil ama. Yarasa deneyelim. Yarasa. Hiç aklıma gelmez. <laughs> Kız yarasa olsun. Tamam. Devam. Vurmasın ama o kesin. Tamam yeter tamam. Bu da tamam. Bu da çok reklam içeren bu uygulama pardon ama, ama işe yarayan bir uygulama. Gerçekten de. Bir dakika. Ender Dragon falan. Ender. Aa, Enderman, evet, Enderman, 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 Enderman. Enderman, Enderman. En Aa, Slenderman var. Slenderman mi yapsak yoksa şöyle havalı bir şeyler mi yapalım? He. Slenderman mi? Alttaki mi? Alttaki. Hı. Şimdi. Hı. Vuruş. Vuruş. Damage vursun. Ne kadar vursun? dokuz vursun. Bilmiyorum. Ee, bu uygundur bence. Tamam ekleyelim. Bu, bu moblar da oldu ama olsun. Yani hayvan sayılırlar. Ender Dragon yapacağım. İlk önce Wither. Wither iskelet değil, Wither iskelet değil. Wither, evet Wither. Edit değilim. Bakın şimdi bu komik olacak. Hmm, düşünelim. Hmm. Hmm. Komik bir görünüşü olsun mu? Wither'ların. Evet ya. Ama gerçekten mob gerçekten mod gerçekten de işe yarıyor.
Burada reklam olduğu için e, özür dilerim. Mobu, modu deneme uygulamasının ama mo, modu deneme e, denemek için şey de yapacağım. Videoda çekeceğim artık. Şimdi Ender Dragon nerede? Ender Dragon almamışlar mı diyeceğim. Ben daha önce Ender Dragon görmüştüm. Evet, burada. Eh, kalsın. Edit. Ender Dragon, evet. Evet, o Ender Dragon. Böyle gözüksün, evet. Hmm. Bunlar kalsın. Damage. Damage vurmuyormuş. Birazcık vursun. Yok, bu fazla oldu. beş değil. Evet, bu uygundu. Şimdi bütün video boyunca şey yapacağız şimdi. Blaze bakalım. Edit diyelim. Hmm. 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 Evet, evet. Neyi seçtiğimi siz fazla görmüyorsunuz. Hatta hiç görmüyorsunuz. Bunu e, şeyde göstereceğim. E, yeni göstereceğim de aslında. Yapabilirim. İki video birleşik yapabilir miyim bilmiyorum. on dakikadan fazla slide yapmadım hiç, hatırlamıyorum. Yine ekleyelim. Ne bunu? Ne ekleyebiliriz ki? İnek diyelim ya. İnek, inek. Evet, inek. Ee, bu sefer hangisini yaptığımı söyleyeyim mi ya? Aa, Creeper inek var. Gerçekçi inek var. Ha, çok tuhaf inekler var. Hangi ineği seçeyim? Ben Creeper ineği seçtim.
Damn, it's boring. There's no games on this cell phone.
Tamam, neyse. Ee, on dakika olmuş. Hayır. Olmamış on dakika. Eşek. Ay, Yunus. Eşek nereden çıktı? Eşek. O sahnede eşeğe baktım diye eşek dedim de. <gasps> Pembe olsun. Pembe yunuslar çok şeker olur. Bayağı bir şey var. Şimdi ekleyelim. Son sonuncumuz da hangisi olsun sence?
Enderman yapmış mıydık? Yok. Buna gerek yok. Hmm, gazlar değiştirelim. Edit diyelim. Hmm, nasıl gözükse, nasıl gözükse, nasıl gözükse, nasıl gözükse. Ghastlar. Ş- e, şuradaki e, saçlı olan ghast'ı seçtim. Tamam. Bu kadar reklam olduğu için e, üzgünüm. Tam on dakika olmuş. Videoyu e, kapatmam lazım. Ama ayrıca e, birkaç dakikalıkta işe yaradığını göstereceğim. En, tabii en sonunda skinim farklıydı, ona bakmayın yani. Videoyu durduruyorum, skinim farklı olduğunu görmeyin. Gördüğünüz kadarıyla e, modumuz en başta gözüküyor. Bak geyik modunda yapmıştım. Yılbaşı tavuk power da yapmıştım. Da tavuk power çok fena. E, buradan böyle etkinleştirebilirsiniz. Bir dünyada mod yapabilirsiniz. Uygulamanın adını hemen e, söylüyorum. Bakmam lazım. Ben e, size uygulamayı e, ekranda gösteririm videonun sonunda. Oradan bakarak e, yapıp bulabilirsiniz uygulamayı. E, bay bay. Abone olmayı unutmayın he.